Benden kaçıyorsun değil mi?
Saçmalama.
Niye beni görünce kedi gibi girdin o zaman içeri?
Ne alakası var canım? Cüzdanımı unutmuştum.
Dün gece pasta gelmeden önce sana bir şeyler anlatıyordum. Hatırlıyor musun?
Ee, mümkünse ben dün geceye dair pek bir şey hatırlamak istemiyorum Toprak.
Sana karşı bir şeyler hissediyorum. Seni görebilmek için koşturarak geliyorum eve. Kapı açılış sesinden heyecanlanıyorum. Hatta o kirazları bile bilerek iki kilo alıyorum. Paylaşırız diye. Ben seninle komşudan daha yakın bir şey olmak istiyorum.
Çok kötüsün.
Efendim?
Dün gece kırılan gururumu toparlamak için yapıyorsun bunu değil mi şu anda? Evlenme teklif ettiğini sanıp evet diyen kıza yalandan ilanı aşk ediyorsun ha?
Hayır Feride, gerçekten.
Tamam. Tamam Toprak. Beni onore etmene lüzum yok lütfen.
Feride.